Dur sana biraz daha bakayım.
Bak hayatım, ben de sana bakayım.
Gözlerin şey.
Ben de sana bakayım. Sen de çok güzel olmuşsun. İyi ki giydirmişim bu kıyafeti sana.
Ay teşekkür ederim. Tam benlik zaten. Bana yakıştırdın gerçekten bunu.
<laughs> Evet, çok yakıştı. Kırmızı, bordo bence senin rengin.
Sağ ol canım. Benim rengim hayatım.
Evet.
Aynen.
Medya ve Hülya, iltifatlaşmanızı bölmek istemem ama ilişki testine geçelim diyorum.
Olur dese.
Olur dese.
Medya, hazır mısın?
Hazırım.
İşte altının burada. Bakalım kazanabilecek misin?
Kazanırım, eşim beni çok iyi tanır.
O kadar eminsen altını peşin peşin vereyim. Kazanamazsan geri alırım ama.
Çiri çiri va. Enerji şarkımla geleyim de.
Ay bunu da devirme.
Altını da alayım.
Kadir Bey'i aramadan önce soru fanusumuzu size veriyorum. Fanusun içinde renk renk kağıtlarımız var. Ev sahibimiz bir renk belirleyecek ve siz de o renkteki soruları soracaksınız. Medya, hangi renk olsun?
Mavi olsun, elbiseme de uygun olsun. Şans getirsin bize.
O zaman günün rengi mavi diyorum ve Kadir Bey'i arıyorum.
Aşkım ne yapıyorsun?
Canım şu an çok yoğunum ya.
Tamam, kızlar sana tek tek sorular soracaklar. Önce benden cevap alacaklar, sonra senden. Dış ses sana söyleyecek zaten cevap vermen gerektiğinde.
Kadir Bey, hazırsanız fanusumuzdan soruları çekmeye başlıyoruz.
Hazırım.
Eşinin kaç yengesi var?
2.
Kadir Bey, şimdi sıra sizde. Buyurun.
Eşimin iki tane yengesi var.
Düğünde kız tarafı mı yoksa erkek tarafı mı daha kalabalıktı?
Erkek tarafı.
Kadir Bey, düğünde hangi taraf daha kalabalıktı?
Tabii ki erkek tarafı daha kalabalıktı.
Eşiniz ile dizi mi, film mi, belgesel mi izlemeyi tercih edersiniz?
Daha çok ben sevdiğim için dizi izliyoruz.
Kadir Bey, cevabınız nedir?
Film.
Aşkım saçmalama, biz seninle cuma günleri Kızılcık Şerbeti izliyoruz. Ben burada Pembe'yi, Nursema'yı eleştiriyorum o şeylerini.
Evet canım, izliyoruz.
Tamam canım, yapacak bir şey yok. Diğer soruya geçelim kızlar.
Tartışma sonrası ilk kim özür diler?
Tabii ki de ben diliyorum. O dilemiyor çünkü. Ben de dayanamıyorum. Gidiyorum <laughs> diliyorum özür.
Kadir Bey, tartışma sonrası ilk kim özür diler?
Medya gelip özür diler. Dayanamadığı için.
Eşinizin en sevdiği tatlı nedir?
Tabii ki de ikimizin sevdiği tatlı aynı, sütlaç.
Kadir Bey, sıra sizde.
En sevdiğim tatlı sütlaç.
Eşine en son aldığın hediye neydi?
Eşortman takımı aldım ben ona.
Medya, sakın o eşofman takımı olmasın.
Ha, eşofman takımı, tam eşofman olsun dış ses. Yani yanlış <laughs> söylemiş olabilirim.
Bakalım Kadir Bey bu soruya ne cevap verecek?
Eşortman takımı.
O da eşortman dedi yalnız. Karı koca bu kadar aynı olabilir miyiz? Eşofman değil, o da eşortman dedi.
Çiftimizin sadece bir yanlış cevabı olduğu için biliyorsunuz ki bir şans daha veriyoruz. Hanımlar, şimdi sıra sizde. Aranızda bir soru belirleyip sorun bakalım.
Evlenme teklifini ne zaman yaptı ona?
Onu bilir ama, onu bilir, onu bilir. O tarz tarihleri, şeyleri hepsini biliyor.
Evlilik teklifi yapsaydı nereyi tercih ederdi veya nereye isterdi?
Derdi. Ya kazanmasını istemiyor muyuz? Sen niye bize böyle diyorsun?
Kızlar, ben de merak ediyorum şunu. Acaba bizim tanıştığımız gün tarihini hatırlıyor mu?
Tamam soralım hadi bakalım.
Oo, güzel soru.
Soralım.
Soralım dış ses.
Medya, sen hatırlıyor musun? Bildiğin üzere cevabı önce senden alacağız.
Şöyle Ağustos'un 3'ü 2015.
Kadir Bey, eşinizle hangi tarihte tanışmıştınız?
8. ayın 3'ü 2015.
Wow, sen unutmamışsın bunu. Şu anda var ya, şu anda riske girdin. Senin bileceğini düşünmedim.
Hak ettin. Bunu hak ettin.
Yani gerçekten şöyle kızlar, şöyle bakın çeyrek.
Nasıl düşünmezsin?
Şöyle bakın, bakın. Bakın.
Çeyrek.
Al tatlım.
Çeyrek.
100.000 lirayı da böyle alacağım. Çiru çiru. Aşkım benim, seni çok seviyorum.
Ben seni seviyorum canım.
Görüşürüz hayatım. Dikkat et kendine. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bakın altınımı da taktım. Çiru çiru.
Tebrik ederim Medya, güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, siz de soruları bilirseniz altını yakanıza böyle takarsınız. Tabii ki en yüksek puanı alarak da tam 100.000 TL'nin sahibi olabilirsiniz. Haftanın ilk puanlaması için hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Evet.
O zaman şimdi puanlama zamanı.